Merhaba arkadaşlar. Dönüştürme budaması yaptığımız bir bahçenin dalını 2 sene önce tam şu keser sapı kalınlığındaki dalın 2 sene önce şuradan 1 metreden tam şuradan kesmiştik. Daha sonra şu şekilde dallarımız gelişti. Bu sene tekrar şuralardan bir daha tepe kesimi yaptık. Şöyle şu şekilde dallarımız gelişmeye başladı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu şekilde geriden çekeyim şöyle. Şu şekilde şöyle görüyorsunuz arkadaşlar dalı. 5-6 yıl boyunca bu dalda budamalar gerçekleştireceğiz şu şekilde. Bakın arkadaşlar, bu sene tam şuradan kestik. Şu şekilde dallar bu yaz çıktılar ortaya. Gördüğünüz gibi geçen yılda tam şuradan kesmiştik bu dalımız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu şekilde şöyle bir dal, 4 dal oldu. 1, 2, 3, 4 tane dal oldu. Yani bu bahçe çok verimsiz bir bahçeydi. Bu şekilde bahçeyi dönüştürme budaması yaparak ekonomiyi kazandırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hepinize saygılar, selamlar.